Efendim, Çarşamba Ticaret ve Sanayi Odası'na seçildiğimiz tarih olan iki bin on üç yılından itibaren Çarşamba'daki tüm eksikleri tespit ettik. Tüm arkadaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımız ile birlikte Çarşamba'nın yıllarca tartışılan bir organize sanayi bölgesine ihtiyacı olduğunu tespit ettik. Hemen çalışmalarımıza başladık. Çarşamba Şeker Fabrikası özelleştirmeye devredilmeden önce satış dışı bırakılan dokuz yüz elli dönüm araziye organize sanayi bölgesi yapmak üzere talip olduk. sekiz yüz yirmi bir bin metre araziyi bedelsiz olarak organize sanayi bölgesi adına aldık. Çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Gelinen noktada yaklaşık kırkın üzerinde firmaya yer tahsislerimizi yaptık. Nasip olursa bir ay sonra altyapı ihalesine çıkacağız ve iki yıl içerisinde yaklaşık yedi bin tane elemanın çalışacağı, yedi bin kişinin istihdam edileceği organize sanayi bölgesini Çarşamba'ya kazandırmış olacağız. Çarşamba Ticaret ve Sanayi Odası olarak akredite odayız. Akredite oda olmamızdan kaynaklı olarak da kendimize stratejik bir plan yaptık. Bu plan çerçevesinde burada Ticaret Odası ve Ticaret Borsası ile işbirliği yaparak bir bölgesel kalkınma proje ofisi kurduk. Bölgesel Kalkınma Proje Ofisi'ni kurmamızdaki asıl amaç, başta Çarşamba ilçemiz olmak üzere Çarşamba Ticaret ve Sanayi Odamızın hizmet alanı olan Salıpazarı ve Ayvacık ilçemizi de dahil ederek başta Avrupa Birliği olmak üzere hangi bakanlığın hangi konuyla ilgili hibe ve desteği varsa bu proje başlıklarını ele alarak üyelerimiz başta olmak üzere üyelerimiz olsun olmasın tüm sivil toplum örgütleri ve bize müracaat eden herkese ücretsiz danışmanlık hizmeti vererek bu hibe ve desteklerden ilçemizi ve bölgemizi üyelerimiz aracılığıyla, sivil toplum örgütlerimiz aracılığıyla faydalandırmaktı. Ee, örnek verecek olursak çok yakın zamanda kendilerini bizzat iş yerlerinde ziyaret ettiğimiz yaklaşık sekiz tane firmaya e, bu desteklerden e, odamızın bölgesel kalkınma ofisimizde e, çalışan e, uzmanlarımız aracılığıyla e, verdiğimiz destekle iki milyonun üzerinde destek almıştık ve kendilerini bizzat da iş yerinde ziyaret ederek e, aldıkları destekten e, dolayı kendilerini tebrik ettik. Ve yine e, çok yakın bir zamanda Türk Patent ve Marka e, Kurumu'nun Bilgi ve Dokümasyon birimini burada kurduk. Buradaki amacımız da doğru ve nitelikli bilgi ile üyelerimizi, sivil toplum örgütlerini ve tüm faydalanıcıları buluşturmak idi. Buradaki tüm üyelerimize Salıpazarı ve Ayvacık dahil olmak üzere ücretsiz, ücretsiz danışmanlık hizmeti vererek bu üyelerimize faydamız dokunsun istiyoruz. Bu teşviklerden faydalansınlar istiyoruz.
Ve yine e, İşkur e, ile işbirliği yaparak e, biliyorsunuz e, İşkur Genel Müdürlüğü'nde bir fon var. Bu fonda da e, yüzde üç engelli ve eski hükümlü çalıştırması gereken iş yerleri, e, bunları çalıştırmayınca onların ödediği bir ceza var. O fonda biriken e, paradan e, bizim de faydalanmamız gerektiğini düşüncesiyle e, oraya bir proje yaptık. Bu projede de yaklaşık on milyonun üzerinde e, yaklaşık yüz elli kişiye daha önce burada düzenlemiş olduğumuz girişimcilik belgesi aldırarak yaklaşık on milyon lira e, destek almalarını sağladık. Yine e, bu desteklerimiz devam edecek. Ben Ticaret Odası Başkanı olarak Ticaret Odası ve Ticaret Borsası Bölgesel Kalkınma Proje Ofisi'ne herkesin bizzat müracaat etmesini ve kendileriyle ilgili herhangi bir hibe olup olmadığını kontrol etmeleri ve bizden bilgi almalarını rica edeceğim. Çünkü bu yıl olmasa gelecek çağrı döneminde olabilir. Sadece biz onların kurgularını, hikayelerini dinlemiş olacağız. Ancak kendileriyle ilgili herhangi bir proje başlığı oluştuğu takdirde kendilerine bu destekten faydalanmalarını sağlamış olacağız. Biraz önce ifade ettiğim gibi Bölgesel Kalkınma Proje Ofisimiz aracılığıyla verdiğimiz destekler, Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili yaptığımız çalışmaların hepsi neticelendiğinde Çarşamba'da yaklaşık on bin kişi iş bulmuş olacak ve bundan sonra da Made in Çarşamba yazılı ürünlerin Çarşamba üretilerek, Çarşamba'da üretilerek, Çarşamba'dan Türkiye'ye hatta ihracata yönelik ürünlerin dünyaya dağılmasını sağlayacağız. Yine patent ofisimizden biraz önce bahsetmiştik. Onun aracılığıyla da e, coğrafi işaretli ürünlerimiz ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Hatta e, geçen yıl Çarşamba pidesi ile ilgili çalışmalarımızı bitirdik ve coğrafi işaret aldık. Yine birkaç ay önce Çarşamba kıvratması ile ilgili coğrafi işaretimizi almış olduk. Yine Salıpazarı ve Ayvacık ilçemizde, Çarşamba ilçemizde bu aşamadan sonra da coğrafi işaret alacak ürünlerle ilgili ciddi patent ofisimiz aracılığıyla uzmanlarımız çalışmaya devam ediyorlar. Çarşamba'da e, markalı ürünler inşallah bundan sonra yer alacak. Herkes e, bu ürünlerimiz aracılığıyla ve yine burada dışarıdan gelen yatırımcılar, Çarşamba'daki iş adamlarımızın ve girişimcilerimizin desteğiyle Organize Sanayi Bölgesi'ndeki üretimden sonra da Çarşamba'mızı herkes tanımış e, olacak. Ticaret Odası olarak da üyelerimize, iş dünyasına hizmet etmeye bu şekilde devam ediyoruz. Ve yine işbirliği içinde olduğumuz başta e, Samsun İşkur İl Müdürlüğü, e, KOSGEB İl Müdürlüğü, Kalkınma Ajansımız, Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuza e, desteklerinden ve katkılarından ve işbirliğinden kaynaklı olarak da çok teşekkür ediyoruz. Yine Çarşamba Belediye Başkanlığımıza, Salıpazarı ve Ayvacık Belediye Başkanlığımıza da e, proje ofisimizde ve ticaret odamızda yaptıkları işbirliğinden kaynaklı da özellikle teşekkür ediyoruz.